Yukarıdaki modeli tahtaya çizen öğretmen bazı ifadeler vermiştir. Bu ifadeleri ise bazı sembollerle gösterecektir. Model incelendiğinde 1 ve 2 numaralı konumlardayken dünya güneş ışınları ekvatora dik açıyla gelmektedir. Bu tarihlerden biri 21 Mart, diğeri ise 23 Eylül'dür. Bu tarihler ekinoks tarihleri olup kuzey ve güney yarımkürelerde bahar başlangıcı olarak kabul edilmektedir. İfadelere tek tek baktığımızda 1 numaralı tarihte kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede ise sonbahar mevsimi yaşanmaktadır. 2 numaralı tarihte kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ise ilkbahar mevsimi yaşanmaktadır. Dolayısıyla boş bırakılan yerlere sırasıyla ilkbahar, sonbahar, sonbahar ve ilkbahar kavramları yazılmalıdır. Doğru cevap C seçeneğidir.